Şimdi bizim memleketimizde kimse aç kalmaz. Niye aç kalmaz? Hani rızkı veren Allah'tır. Allah bir şekilde kulu mücadele ettiği sürece rızkını her yerden çıkartır. Yani bizim tabirimizde biz soğan ekmek yeriz, yavan ekmek yeriz, yine de aç kalmayız. Tabi buradaki iddia da kimse aç kalmıyor polemiği bir taraftan. Şimdi aç kalmaktan kasıtı anladık. Yani e, bir araştırmalara da göre yeni doğan çocukların bodur oldukları yönünde bilgiler var. Bu ayrı bir konu. Milletin artık geçim derdinde zorlanması, istediğini alamaması. Yani buradaki aç kalmaktan kasıt o değil. Yani istediği hayatı yaşayamaması. En azından hani geçen gün bahsettik ya, artık insanlar işte asgari ücrete zamın gelmemesini istiyor diye vergi ödediğimiz ürünlere geliyor.
Şimdi birileri çıkıp aç kaldık diyor. Ya vicdansızlık yapma. Ne aç kaldın?
Dün vicdansızlık yapmayın, aç kalan falan yok demiş Erdoğan. Hayatımda Türkiye gerçeklerinden bu kadar kopuk hiç kimseyi görmedim.
Aç kalan filan yok. Yeter ki bu noktada dürüst ol, samimi ol.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kimse aç kalmadı sözleriyle yine kulislerden ses geldi. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun tepkisi ise gecikmedi.
Yapmış olduğumuz bu noktada
Erdoğan yaptığımız zamlarla yeni getirdiğimiz parasal ekonomiyle ilgili daha önce yapılan hizmetleri bütün millet gördü dedi.
getirdiğimiz.
Kılıçdaroğlu, gerçi söylediği doğru, sarayda kimse aç kalmıyor, bir değil beş yerden maaş alıyorlar dedi.
Gerçi söylediği doğru. Yani saraya baktığınızda hiç kimse aç değil. Hepsinin keyfi gayet iyi. Bir değil beş yerden maaş alıyorlar. Durumları da çok iyi. Ama sahaya inip vatandaşı görmüyorlar.
Fakat Türkiye öyle bir muhalefetle baş başa ki bu muhalefet muhalefet yapmak için değil, sadece akılları bulandırmak için ne yapabiliriz? Bunun gayreti içerisinde.
Katılmamak elde değil. Niye? Ee, bir ara bir hatırlayacaksınız. Özellikle e, sarayın yemek adisyonu yayınlandı sosyal medyada. Ee, orada bizim yediğimiz atıyorum tabiren otuz kırk liraysa veya elli liraysa orada beş liraydı. Yuvarlak olarak söylüyorum bunu. Şimdi tabii canım insan yani beş on yerden maaş alırsa onun başkanı seçilir, bunun başkanı seçilir. Ki zaten bir aldığı maaş en azından bugün yirmi milyar lira civarındadır. Öyle söyleyelim yani yirmi bin lira. E, düşünün bir yerden bu kadar maaş alıyorsa bir adam.
Bunun iki, üç, dört, beş yerine düşünün artık siz. E ondan sonra ne olur? Bu adam sıkıntı çekebilir mi? Bu adam sıkıntı çekmez. Buradaki halkın istediği bir şekilde, her zaman söylüyoruz ya, rahat geçinebilmek, amaç bu, gaye bu, erek bu. Yani halkımızın, bizim halkımızın istediği bu. Sigara zamları, sigaraya yakında zam gelecek. Bugün en çok K D V'si ve Ö T V'si, vergisi diyelim buna, alınan tekel ürünleri. E bakıyorsunuz zam, dikkatinizi çekeceğim. En çok kullanılan tekel ürünlerine, yani vergi ürünlerine ve vergi ödediğimiz ürünlere geliyor. Ya kardeşim, insanın zevkidir, içerdir, içme. Bırakamazsın zaten. Yani bir insan gerçekten alışmışsa buna, tiryaki ise bırakamazsın. Buradaki açlık konusunda buyurun siz değerlendirin.